Evet sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. 36. hafta spor toto analizleriyle karşınızdayız. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeceğim. Biliyorsunuz Spor Toto'nun oynanan, kolon başına oynanan tutarlarına ciddi bir zam geldiği için bizler de Spor Toto analizlerini daha düşük şekilde değerlendiriyoruz. Mesela önceden 5 tekli atıyorduk. Şu an 7 tekli falan atmamız gerekiyor. Çok yüksek meblağlara çıkmamaya karar verdik biz ekibimizce. Yani 2500 tutarlarını falan geçmemeye. Tabii analizlerimizi anlatırken tekli geçtiklerimiz yanında çiftlileri de söyleyeceğiz. Yüksek bütçeli oynayan dostlarımız o şekilde değerlendirecek. Düşük bütçeliler daha düşük şekilde tekli risk alarak değerlendirecek. Mesela şöyle bir bakıyorum. İki tane beraberlik geçtiği mücadele olacak arkadaşlar. Normalde bunları mesela çift olarak yazdım. Ama bütçeden dolayı tek beraberlikle geçeceğim. Mesela ben kendim yüksek oynamayı planlıyorum. Ama Toto saatine yakın oynayacağım. Yüksek oynamayı planlıyorum ve eğer ki aklımdaki gibi olursa çift yapacağım bunları. Bunu da belirteyim. Zaten söyleyeceğim beklentilerim falan. Sizler bütçenize göre ne şekilde değerlendirmek istiyorsanız o şekilde değerlendirmede bulunacaksınız sevgili dostlar. Buradaki tercihler size ait tabii ki. Şimdi çok fazla uzatmadan hemen geçelim. Hızlı bir video olacak. Çok uzun uzun detaya inmeyeceğim. Çok da bir şey fark etmeyecek çünkü, öyle söyleyeyim. Yani zaten izleyen kesim belli, dinleyen kesim belli, bir yeri kadar dinliyor, ondan sonra ileri alıyor, direkt sona geliyor falan. Yani bunları biz YouTube algoritmalarından bakıp görüyoruz neyin ne olduğunu falan. O yüzden çok da dediğim gibi uzatmanın anlamı yok. Bir beğeni isteyeceğim sizden. Beğeniler yaparsanız çok memnun olurum. Bu arada arkadaşlar bizim bu yapay zeka ile uğraşan bir arkadaşımız vardı. Hatırlarsınız geçen senelerde biz yapay zeka ile de spor toto veriyorduk. O işinin başına geri döndü. İşte bakıyor, değerlendirme yapıyor, tartıyoruz bakalım. Geçen hafta tarttık, bu hafta tartacağız. Eğer başarılı sonuç alırsak önümüzdeki hafta bu Toto'nun yanında ayrıyetten bir de yapay zeka videosu da gelecek sevgili dostlar. Yapay zeka videosu neydi? Doğrudan algoritmanın ikili ya da üçlü, onu kararlaştıracağız. Ayrı kolonlar oluşturuyor bize. Yani yapay zeka kendi bir kolon oluşturuyor. Farklı bir algoritmadan farklı bir kolon oluşturuyor. Farklı bir algoritmadan farklı bir kolon oluşturuyor. Ve biz de direkt onları size sunuyoruz. Bakın bu 15 tercihin 15'i tekli de olabilir. 15'i çiftli de olabilir. Orası bizi ilgilendirmiyor. Biz sadece yapay zekanın sunmuş olduğu tercihleri sunuyoruz size. 3 kolon ya da 2 kolon şeklinde. Siz oradan bakıp kendi kolonunuzu kendiniz oynuyorsunuz. Eskiler bilir zaten, yapay zeka isteyenler çok vardı, yazıyorlardı. Lütfen onlar da bu yorum Bu videonun yorumlarına yazsın. O şekilde bir değerlendirmede bulunacağız kısmet olursa önümüzdeki hafta için. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi beğenileri yaptıysak hemen ilk mücadelemizle başlayalım sevgili dostlar. Beşiktaş-Başakşehir mücadelesi. Şimdi Beşiktaş hala tat vermiyor. Ciddi bir düşüş içerisine girdiler. Bu düşüş içerisinde Galatasaray'ı kendi evinde mağlup ettiler. Yani sezon genelinde şöyle Beşiktaş'a bir bakacak olursak sanki bu sezon Galatasaray'ı yenmek için sezonu geçiriyor. Yani kupada yendi, işte ligde yendi falan. Başka bir amacı yokmuş gibi duruyor. Şöyle bir puan durumuna falan baktığımızda Beşiktaş 4. sırada arkadaşlar. 3. olabilmek için uğraşıyor. Samsunspor'la arasında sadece 3 puanlık bir fark var. Ve Samsunspor'un Galatasaray'la mücadelesi olduğunu düşünürsek Beşiktaş'ın bu mücadeleyi kazanmaktan başka çaresi yok değerli dostlar. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Evet, Başakşehir'in oynamış olduğu oyun iyi, güçlü bir oyun sergiliyorlar Başakşehir tarafı. Onu da hepimiz biliyoruz ama özellikle dış sahada çok istenen performansa ulaşamayan bir Başakşehir izliyoruz. Yani şöyle son 5 karşılaşmada sadece Eyüpspor'u yendi ki Eyüpspor'da da ciddi bir düşüş var. Ben burada Beşiktaş'ın kazanmasını bekliyorum sevgili dostlar ama Beşiktaş'ın oynadığı oyun doğrudan galibiyetine götürebilecek güveni veriyor mu bana? Vermiyor açıkçası. O yüzden 1 ve 0 tercihine gittim. Yani Beşiktaş'ın kaybetmeyeceğini düşünüyorum. 1-0 olarak değerlendirdim. Bakın şöyle söyleyeceğim. Beşiktaş'a güveniniz yüksekse mesela ben çok fazla güvenemiyorum. Beşiktaş'ın kazanmasını bekliyorum ama olası bir sürpriz de çıkabilir. Ve Toto açısından sert bir sürpriz arıyorsanız 1 ve 2 şeklinde değerlendirebilirsiniz. Burada tercih size kalmış. Yani sert sürpriz arıyorsanız bu yönde de yapabilirsiniz ama ben 1 ve 0 tercihine gittim. Bu şekilde değerlendirdim. Şimdi geldik <clears throat> Bodrumspor Antalyaspor mücadelesine. Şimdi Bodrum tarafı için ne söyleyebilirim arkadaşlar? Özellikle son dönemde çok ciddi bir performans sergilediğini ciddi ciddi görüyoruz değerli dostlar. Yani şöyle bir baktığımız zaman bu oyunda Bodrum ligde kalacak gibi gözüküyor değerli dostlar. Neden? Çünkü gerçekten son dönemde çok üstün, başarılı bir performans sergiliyor. Şöyle baktığımız zaman kime kaybetti? Hadi kupayı saymıyorum. Fenerbahçe'yi kaybetti ki bu çok normal sonuç. İç sahada etkili oynayan bir Bodrum var. Antalyaspor tarafına bakıyorum. Onlar kötü gidişi son iki mücadelesinde önce Alanyaspor'u sonra Samsunspor'u yenerek durdurdu. Bence burada Antalyaspor üstüne düşen puanı aldı sevgili dostlar. Yani evet, şöyle bir bakıldığı zaman <clears throat> puan sıralamasında ortada falan. O yüzden burada ben daha çok Bodrumspor tarafında olacağım. Ama taraf olarak değil. Bakın benim doğrudan bu karşılaşmadan beklentim 0 arkadaşlar. Hani videonun başında söyledim ya, risk alarak 0 gideceğim diye. Bu mücadelede doğrudan 0 atacağım.
Bütçeye düşüklüğünden dolayı. Ha, bütçem var diyorsan ne atabilirsin? 1 ve 0. Önceliğim beraberlik, sonra Bodrum. Yani ben burada Bodrum'un kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Hatta mücadelenin berabere bitmesini bekliyorum. Deplasmanlarda çok fazla varlık gösteremeyen bir Antalyaspor var. Bodrum tarafından galibiyet gelebilir. Bakın ideal seçim burada 1 ve 0 olur ama ben tek tercihe gidiyorum. Risk alıyorum. 0 tercihine gidiyorum. Üçüncü mücadelemiz Eyüpspor Adana Demirspor. Çok fazla üzerine konuşmayacağım. Adana Demirspor ciddi anlamda iyi bir direnç gösteriyor, iyi bir enerji gösteriyor ama Eyüpspor kendi evinde bir şekilde Adana Demir'i yenecektir sevgili dostlar. Yani takılsa da, zorlansa da, tökezlese de fark da atabilir ama yenecektir. Onlar da ilk 3 için mücadele ediyor. Eyüpspor'dan net bir galibiyet bekliyorum. Doğrudan maç sonu 1'i değerlendirdim sevgili dostlar. Şimdi geldik Gaziantep Hatay Spor'a. Hatay Spor için lig bitti diyebiliriz arkadaşlar. Gerçekten oyuncular sahada oynarken de bunu görüyoruz. Yani şöyle bir bakıyorsun resmen tamam biz düştük artık, bizim işte ne bileyim tutunacağımız dal yok gibi öyle bir hava var Hatay Spor tarafında. Yani şöyle bakıldığı zaman çok da haksız sayılmaz açıkçası. Yani en yakın rakibiyle arasında 12 puanlık bir fark var. Çok zor kapanması. Evet, daha müsabakalar var ama Hatay Spor'da bu ümidi vermiyor açıkçası. Gaziantep tarafı 8. sırada. Burada iyi oynayan bir Antep var. Onu söyleyeyim öncelikle. Yani benim beğendiğim bir Antep var. Özellikle iç sahada çok etkili oynuyorlar. Şimdi burada doğrudan maç sonu bir tercih edilebilir. Yani Hatay Spor karşısında ama Antep'in de işte bazen sağ solu belli olmadığından dolayı çift geçilmesi gerektiğini düşünüyorum. Burada 1-0 olarak değerlendirdim. Düşük bütçeliler maç sonu 1 alabilir sevgili dostlar. Dediğim gibi ben Antep tarafından galibiyet bekliyorum ama olası bir beraberlikte benim için sürpriz sayılmayacak. Geldim bir diğer mücadelemize. Kayserispor Kasımpaşa mücadelesi. Keyifli bir karşılaşma olacak. Öncelikle onu söyleyeyim. İki takım da etkili oynuyor. Kasımpaşa'nın bu sezon göstermiş olduğu performans gerçekten çok iyi. Kayserispor alt sıradan kurtulmaya çalışıyor. Düşme hattıyla sadece 2 puan var. İç sahada daha derli toplu oynayan bir Kayserispor izliyoruz sevgili dostlar. Öncelikle bunu söyleyeyim. Kasımpaşa ise deplasmanlarda çok etkili bir takım. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ama ben burada iç sahada puana ihtiyacı olan Kayseri'nin en azından yenilmeyeceğini düşünüyorum. Yani beraberlik çıkabilir ama Kasımpaşa tarafına şans vermedim sevgili dostlar. 1 ve 0 olarak değerlendirdim bu mücadele. İstiyorsanız alabilirsiniz. Geldik Konyaspor Göztepe mücadelesine. Şimdi Konyaspor 3 puan üstünde düşme hattının, kendini kurtardı mı? Hayır, henüz kurtaramadı ama Konyaspor'un iç sahada iyi oynadığını söyleyebilirim diğer maçlarına göre. Bir Göztepe var. Deplasmanlarda çok kötü. Kendi sahasında gerçekten iyi. Şöyle son mücadelelerine baktığımız zaman Konyaspor Başakşehir'e deplasmanda mağlup oldu. Onun öncesinde işte Beşiktaş'ı yenmişti, Antep'i falan yenmişti. Göztepe'de evinde Antep'le berabere kaldı. Beşiktaş'ı deplasmanda yendi kupada ki Romulo iyi bir mücadele çıkarmıştı orada. Trabzon'la berabere kaldı. Yine Eyüp'le berabere kaldı. Şimdi burada Konyaspor için çok önemli bir mücadele olacak bu. Onu söyleyeyim bir şekilde. Göztepe artık ilk dörde girebilecek mi? Zor gibi gözüküyor benim nezdimde. O yüzden burada bir sürpriz çıkabilir sevgili dostlar. Yani Konya istediğini alabilir burada. Ya da Göztepe burada bir galibiyete uzanabilir. 1 ve 2 şeklinde değerlendirdim ben burada. Yani iki takımdan birinin kazanmasını bekliyorum. Berabere bitmesini beklemiyorum mücadele. Yani Konya'nın alacağı bir beraberlik çok fazla Konya'nın işine yaramayabilir sevgili dostlar. Neden? Çünkü Bodrum galip gelebileceği bir mücadele oynayacak. Keza Kayseri tarafı benim analizlerime göre. O yüzden Konya'da burada kazanmak isteyecektir diye düşünüyorum. Ya yener ya yenilir sevgili dostlar. 1-2 şeklinde değerlendirdim. Samsunspor Galatasaray mücadelesiyle devam ediyorum. Şöyle bir baktığımız zaman çok iyi bir sezon geçiren Samsunspor izliyoruz ama şöyle bir durum var. İç sahada ciddi anlamda performans düşüklüğü yaşayan bir Samsunspor söyleyebilirim son dönemde arkadaşlar. Şimdi Galatasaray'a bakıyoruz. Galatasaray ciddi anlamda ligin en iyi kadrolarından birine sahip. Bunu hepimiz biliyoruz. Hele ki bir Osimhen faktörü var. Gerçekten çok iyi. Şimdi burada iç sahada oynayan bir Samsunspor var. Onu net bir şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Bakınız Kasımpaşa mücadelesi. Sen Galatasaray'a karşı oynarsan Galatasaray çok rahat bir galibiyet kazanır sevgili dostlar. Ki ben burada Samsunspor'un çok fazla çekineceğini de düşünmüyorum açıkçası. Elinden geleni yapacaktır, oynayacaktır, oynamaya çalışacaktır ve bunun sonrasında ben Galatasaray tarafından bir galibiyet bekliyorum sevgili dostlar. Doğrudan 2 dedim. Özellikle Galatasaray böyle bir ivme yakalamışken maç sonu 2'yi değerlendirdim. Çok bütçeniz varsa sıfırla bir sürpriz arayabilirsiniz. Geldim Sivas Fenerbahçe mücadelesine. Zor bir karşılaşma. Özellikle Sivas deplasmanları her zaman zordur arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Ama bu daha önceydi öyle. Yani ya şöyle bir baktığımız zaman Sivasspor'un eski Sivasspor olmadığını görüyoruz. İç sahada oynamış olduğu karşılaşmalarda zorlandığını görüyoruz. Ciddi puanlar kaybettiğini görüyoruz. Fenerbahçe puan kaybederse şampiyonluğu gider arkadaşlar. O yüzden ne yapacak, ne edecek Fenerbahçe burada bu maçı bir şekilde kazanacak. Maç sonu 2. Bütçe varsa 0-2. Tercih sizin ama ben riske girdim. Yani Galatasaray'da 2 aldım. Fenerbahçe'de 2 aldım. Değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar.
Trabzonspor Rize mücadelesi Karadeniz derbisi diyebiliriz. Şimdi Fatih Tekke yönetiminde bir Trabzonspor izliyoruz ve hala umduğunu bulamadı sevgili dostlar. Bunu görüyoruz. Yani bir Göztepe beraberliği, sonra kupada Bodrum'u zar zor yenmeler, Fenerbahçe'den 4-1 ki Fenerbahçe mücadelesi Fatih Tekke'nin ciddi anlamda hatalar yaptığı bir karşılaşmaydı. Yani ilk yarısı son dakikalara doğru gol bulmuşsun, artık üstüne gelecek bir Fenerbahçe var, sen kontra atak oyununa döneceksin. Tamamıyla defansif bir oyuna döndün. Yani ileride Fenerbahçe yüklenirken sen Fenerbahçe'yi hiç tehdit edemedin, etmen gerekirdi ki oradan ikinciyi bulabilesin. Fenerbahçe'de ikinci yarıda oynamış olduğu güzel oyunla birlikte Trabzonspor'un da buna yardımcı olmasıyla birlikte 4-1'lik bir galibiyet elde etti. Hala istenen oyun yok Trabzonspor'da, bunu söyleyeyim. Ama iç sahada taraftarıyla birlikte burada deplasmanların kötü takımlarından bir tanesi olan Rizespor karşısında bir galibiyet bekliyorum değerli dostlar ben. Bir geçtim. Riske gittim yine. Doğrudan 1'e 1 tercihini sundum. Ama 1-0'ı idealdir mücadelenin. Hangisi bütçenize uygunsa değerlendirebilirsiniz. Videonun başında söylediğim gibi arkadaşlar bazı risklere gitmek durumundayız. Çünkü şöyle 2500'leri falan geçmek istemiyoruz kolonlarda. Çünkü gerçekten çok pahalı oluyor. Yani şuradan mesela 5 tek, diğerlerini çift versek dünyanın parası yapıyor. Gerçekten yani oynanacak gibi değil. O yüzden mümkün olduğunca düşük tutmaya çalışıyoruz. Daha düşürebilirsiniz. Paranız varsa çiftleyebilirsiniz. Bunları da bu yönde aktarmaya çalışıyoruz sevgili dostlar. Ama Trabzonspor'dan bir galibiyet bekliyorum. Çift alacaklar da sıfırla değerlendirebilir. Geldik Bayern Dortmund mücadelesine. Şu anda Dortmund Barcelona deplasmanında arkadaşlar. Barcelona Dortmund'u dövüyor resmen, öyle söyleyeyim. Yani çok etkililer, çok iyi oynuyorlar. Dortmund'dan herhangi bir varlık göremedik ilk yarıda diyebiliriz. Şimdi Bayern Münih şampiyonluğa yakın 6 puan önünde Leverkusen'in, burada hata yapmayacaktır sevgili dostlar. Yani bir şekilde bu mücadeleyi kazanması gerektiğini düşünüyorum ben. İç sahada Dortmund takımına karşı mücadele alacaktır. Doğrudan 1 geçtim. Dortmund karşısında Bayern Münih'in kazanmasını bekliyorum. Monaco Marsilya mücadelesi yine keyifli güzel bir mücadele olacak. Bu ikinci sıradaki Marsilya, üçüncü sıradaki Monaco'yu ağırlıyor. Şimdi Paris şampiyon oldu. Olay bitti. Bakalım ikinci kim olacak? Marsilya mı Monaco mu? Bu mücadelede de güzel, keyifli bir karşılaşma bekliyorum. Özellikle Monaco'nun iç sahada göstermiş olduğu performans çok iyi. Marsilya'nın deplasmanda göstermiş olduğu performans son dönemde sıkıntılı gibi olsa da genel anlamda deplasmanlarda iyi oynayan bir Marsilya izlemiştik. Ama son 4-5 maçtır gerçekten kötüler. Burada bir reaksiyon gösterip Monaco'yu devirebilirler ya da Monaco burada galip gelebilir sevgili dostlar. İki takım için de şöyle bir ortak nokta söyleyebilirim. Mesela Özellikle Marsilya ya yeneyim ya yenileyim kafasında oynuyor. Keza Monaco da öyle arkadaşlar. Genelde kazanıyor iç sahada oynamış olduğu mücadeleleri ama öyle bir mücadele bekliyorum. Yani iki tarafında galip gelip birine üstünlük sağlayacağı bir mücadele. 1 ve 2 tercihine gittim. Yani beraberlik beklemediğim bir karşılaşma olduğunu söyleyebilirim. Newcastle Manchester United mücadelesiyle devam ediyorum. Newcastle arkadaşlar 5. sırada çıkabildiği kadar yukarı çıkmak isteyecektir. Biliyorsunuz Nottingham'ın geçirdiği müthiş bir sezon var. 57 puanla 3. sırada. Chelsea 53 puanla. En azından bir Chelsea'nin üzerine çıkmak isteyecektir. Manu tarafı kötü. Öyle söyleyeyim. Yani iyi değil. Özellikle deplasmanlarda kötü. Çok fazla ne yaptığını bilmiyor. İç sahada evet daha böyle derli toplu oynayan bir Manchester izliyoruz ama Newcastle tarafı burada puan alacaktır sevgili dostlar. Yani 3 puan ulaşabilecek mi bilmiyorum ama en azından yenilmeyecektir diye düşünüyorum. Yani bu kadar formsuz bir Manchester karşısında kaliteli oyuncuları da var Newcastle'ın arkadaşlar. 1-0 tercihine gittim. Yani Newcastle tarafının kaybetmesini beklemiyorum. 1 ve 0 olarak değerlendirdim. Bir diğer mücadelemiz İtalya'dan Udinese Milan karşılaşması. Şimdi sevgili dostlar, Udinese gerçekten iyi oynamıyor. Yani kötü bir şekilde gidiyor. Udinese'nin ne yaptığı hiç belli değil. Yani bir bakıyorsunuz kazanıyor, bir bakıyorsunuz kaybediyor, bir bakıyorsunuz bir takıma karşı çok iyi oynuyor. Ondan sonraki hafta rezil gibi. Gel gelelim Milan da öyle değerli dostlar. Yani Milan'ın ne yapacağı belli olmaz. Yani Milan şu mücadelede 3-0 yenilse Udinese'ye şaşırmam. Ama Milan için şöyle bir önemli nokta var. 48 puanda ve ilk 6'ya girebilmek için 7 puan ihtiyacı var. O yüzden Avrupa kupalarına gidebilmek için Milan'ın bu mücadeleyi kazanmaktan başka şansı yok değerli dostlar. 0-2 geçtim. Düşük bütçeler doğrudan 2 geçebilir. Zor bir karşılaşma olacaktır ama en azından ben Milan'ın yenilmesini beklemiyorum değerli dostlar. Düşüncem bu yönde. Geldik Roma derbisine. Lazio Roma mücadelesi. Şimdi sevgili dostlar, 55 puanlı Lazio, 53 puanlı Roma. İkisi de bu sezon iyi. İkisi de güzel. Özellikle Lazio tarafı iç sahada çok etkili. Öyle söyleyebilirim. Roma tarafı o da iç sahada etkili. Ama özellikle Roma'daki teknik direktör değişiminden sonra Roma'nın çok çok etkili olduğunu söylüyorum arkadaşlar. Yani anlatıyorum, biliyoruz. Şimdi Lazio'ya bir baktığımızda özellikle Lazio en son Atalanta'yı deplasmanda 1-0 geçti. Evinde oynamış olduğu mücadelelerde evet galip gelmekte zorlanan bir Lazio izliyoruz ama kolay kaybetmiyor sevgili dostlar. Bunu söyleyeyim. Roma tarafı da elinden geleni yapıyor. Onlar da ligde kolay kaybetmiyorlar deplasmanlar. Mesela en son Lecce'yi yendiler. Ondan önce Empoli'yi, Parma'yı, evet nispeten daha kolay rakiplerle uğraştılar, oynadılar ama burada elinden geleni yapacaktır. Lazio kolay gol yiyor bu sezon, onu söyleyeyim. Ama iyi de skora gidebiliyor. Şimdi arkadaşlar bu mücadelede benim doğrudan beklentim ev sahibinin puan alması. Yani Roma'ya şans tanımıyorum.
1 ve 0 olarak değerlendiriyorum. Ama bunu ben 1 ve 0 olarak yaparsam bütçem aşıyor. O yüzden tekten 0 attım. Bunun riskine gittim. Bakın bu benim kendi riskim. Eğer ki bütçeniz varsa Lazio tarafını işaretleyin. Yani ben burada Roma'ya çok fazla şans vermedim. Dediğim gibi Lazio'nun burada kaybetmesini beklemiyorum. Yani en azından bir puan alacaktır Lazio diye düşünüyorum ve 1-0 olarak çok ideal bir tercih düşünüyorum. Ama kendi bütçemden dolayı, yani YouTube videomda ki ayırdığım bütçeden dolayı tekten 0 alıyorum, riskine gidiyorum. Kendi kolonumda, kendi şahsi kolonumda bunu 1-0 alacağım. Bunu söyleyeyim sevgili dostlar. Evet. 15 tane mücadeleyi bu şekilde değerlendirdik. Ekranda çıktı arkadaşlar. Şu ana kadar beğeni yapmadıysanız lütfen beğeni yapın. Abone değilseniz de abone olup bizi destekleyebilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. 15 tane mücadeleyi değerlendirmeye çalıştık. Benim nacizane fikirlerimdir, benim analizlerimdir, benim tercihlerimdir. Anlattıklarıma katılıyorsanız oynayın, katılmıyorsanız tam tersini oynayın. Tercih sizin. Onun dışında söyleyecek bir şeyim yok. Sadece biraz destek istiyoruz sizden. Beğeni desteği, işte yorum desteği. Bunların hepsi ücretsiz sevgili dostlar. Uğraşıyoruz, ediyoruz. Kah başarılı oluyoruz, kah başarısız oluyoruz ama hiçbir zaman efendiliğimizi, saygımızı bozmuyoruz. İşimizi düzgün yapmaya gayret gösteriyoruz elimizden geldiğince. Bunun karşılığı da sizlerden sadece beğeni, yorum ve abone değilseniz de abone olmanızı istiyoruz. Hepsi bu. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize güzel, keyifli bir spor toto haftası diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.